Evet dostlar, öncelikle hoş geldiniz. Biraz öksürüyorum, kusura bakmayın lütfen. Ara ara olursa affınıza sığınıyorum. Cuma, cumartesi ve pazar bizim için güzel oldu. Mükemmel bir hafta sonu oldu. yüzde yetmiş beş civarında kazanç elde etmeyi başardık dostlarla beraber. Yani dediğimiz gibi biz burada hayal satmıyoruz arkadaşlar. Biz burada imkansız olanları kovalamıyoruz. Bizim burada amacımız uzun vadeli güzel kazançlar elde edebilmek, canlıda ve kombinde net ve kısa olarak uzun vadeli kazanç elde etmenin peşindeyiz. Her zaman da bu böyle kalacaktır. Sizlere hemen pazar günü ne yaptığımızı veya yaptıklarımızı göstermek istiyorum. İzninizle. Hemen geldik, bakıyoruz. Dostlarım bana atmış olduğu kuponlardan birkaç tane sizlere göstermek istiyorum. Benim dostlarım var yurt dışında. Onlar oynuyorlar sağ olsunlar. Biz tahminde bulunuyoruz. Onların atmış olduğu kuponlar. Burada da altını çizmek istiyorum şahsen. Bizim verdiğimiz kombin YouTube kanalında geldi zaten. Eyüpspor'a biraz karnımızı ağrıtsa da son dakikalarda. Kayseri'nin sürpriz iki golü beş dakikada. Fakat sonuç olarak maçı vermedi Eyüp, düşündüğümüz gibi güzel oldu. Beşiktaş yani aslında zorlanmadı diyebilirim. Gol yediler. Trabzon on dakika kaldı. on, on kişi kaldıktan sonra iki, yani ilk yarı bitmeden hemen golü buldu Beşiktaş. otuz dokuz kırk civarı olması lazım. Biz de bunun canlısından aldık alacağımızı, fakat ikinci yarı bize iki kuponla yatırdı. Bunları da tabii ki sizlere göstereceğim. Bizde yatan kuponla gösterilir dostlar. Gelen kuponla gösterilir. Kârsa kâr, zararsa zarar bizde dostlar. Bizde yalan olmaz. Bunu bilen bilir. Zamanla bilmeyen de öğrenecektir zaten. Eyüpspor maçından aldık. Keza evet doğru, Eyüpspor maçından aldık. üç buçuk üst dedik. Tempoya göre aldık. Güzel oldu. Yani Hollanda Ligi, Hollanda Ligi daha doğrusu sıfır buçuk üst gelmedi. Normalde çok nadirdir Hollanda Ligi'nin bir gol bile çıkmaması maçlarında. Ama olmadı. Tempolu maçtı. Son on dakikada neler kaçtı arkadaşlar. Görseniz ağlarsınız belki. Sözün temsili. Olmayınca olmuyor. Devam ettik biz de. Beşiktaş'ın bir buçuk üstünden aldık. Bu güzel oldu. Bizim yüzümüzü güldürdü. Lakin ikinci yarı Beşiktaş'a iki dedik. Tempo vardı. Kilidi açabileceğine inandık biz Beşiktaş'ın. Fakat açamadı. Olmadı. Akabinde iki buçuk üstünden de yattık. Tabii gol gelmeyince olmadı. Devam ettik. Atletico Madrid, Valencia. Tabii dün gerçekten güzel maçlar veya sayı olarak fazla maçları takip etme imkanımız oldu.
Keza bazı maçları kaçırdık ama olsun, yine de karımızı yapmayı başardık. Günün sonunda ve haftanın sonunda. Güzel oldu. İlk yarı sıfır buçuk üst iki orandan güzel yakaladık dostlar. on numara oldu. Inter ikinci yarı Inter alır dedik bir şekilde kontrayla beraber ama sürpriz bir gol yediler. Sürpriz gol yedikten sonra Inter bir dakika falan maçı izleme imkanımız oldu. Dedik bir gol çıkar. Baktık ki hani günün sonunda kasa hep böyle hani yüzde yirmi yüzde otuz kar oranıyla kalmış. Çünkü pazar günü kombinler dahil yani on kupondan beşe geldi, beşe gitti maalesef. Gidenler de absürt bir şekilde gitti zaten. Hem bir buçuk üstüne kasamızın yüzde altmış beşini bastık neredeyse. Hani tabii ki de büyük kasası olanlara dokunmaz bu miktar. Fakat hani küçük kasayla oynayanlar iki üç gibi, iki bin lira, üç bin lira gibi bu rakam onlara büyük gelebilir. Lakin güzel bir golle, Inter'in golüyle bir buçuk üstümüz geldi. Başarılı oldu. Kendimizi de kutluyoruz. Oynayan dostlarımızı da kutluyoruz bu sonuçta. Yani ondan sonra Braga maçına kilitlendik. Dedik on kişi Braga kalmış, bastırıyor. Atacak. Atma ihtimali veya yeme ihtimali yüksek. Olmadı, kısmet değilmiş. Karımızın çok ufak bir miktarını verdik. Problem yok. Evet, bu kupon da vardı arkadaşlar. Ben bunu unutmuştum şahsen. En sonlarda kalmış. Ee, gün içinde dostlara verdiğimiz kombin. Hani garanti olarak gördüğümüz kombin Arsenal iki çifte, Barcelona iki çifte olarak vermiştik. Bu da başarılı oldu. Totalde baktığımız zaman Cuma, Cumartesi, Pazar yirmi dört tahminimizden ee, yirmi dört tahminimizden kaçtı? O öyle, o öyle. Yani yirmi dörtten sekiz yattı dostlar, evet. yirmi dörtten sekiz yattı. Şimdi onu düşündüm. Kendi kafamdan onu hesapladım. Biliyordum, unutmuştum yani, kusura bakmayın lütfen. Yani yirmi dört tahminimizden Cuma, Cumartesi, Pazar dahil sekizi yattı. Geri kalanı geldi dostlar. yüzde yetmiş beş demiştik, doğru mu? Kazanç oranımız aldığımız risklere göre kazancımız yüzde yetmiş beş oldu. Yeri geldi. Kasamızı dörde bölerek oynadık. Geri geldi ikiye bölerek oynadık. Sonuç olarak risk aldığımız yerlerde kazancı elde ettik. Bu da bizim yüzümüzü güldürdü. Şimdi çok uzatmadan bugünün tahminlerine gelmek istiyorum. Kombinine gelmek istiyorum. Yani dostlar, Antalyaspor Adana Demirspor maçı var bugün sekizde. Ben Antalya ve Adana, Adana Demirspor maçlarında K G bekliyorum. İsteyen tek alabilir. İsteyen yanına Lazio bir veya çift olarak ekleyebilir, bilginiz olsun. Videomu izlediğiniz için, bana zaman ayırdığınız için sizlere teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi geceler, günaydınlar diliyorum sizlere. Bu işin esprisi tabi. E, yüzümüz gülüyor kaç gündür. Fire vermeden kazanıyoruz. Yani fire versek de ki kazan, kar olarak Üstteyiz yani dostlar. Bu da bizim yüzümüzü güldürüyor. Şu aslında şu kapanışın da hani ben diyorum ya, günaydın, iyi günler, iyi geceler, iyi akşamlar. Hani videoyu hangi saat aralığında izlediğinizi bilmediğim için günaydın diyorum bazen. Bazen iyi akşamlar. Bazen üçünü birden diyorum. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler şeklinde bilginiz olsun. Dikkat edin kendinize, görüşmek dileğiyle.